Ana ısırdı lan.
Yılan kurbağayı yiyor.
Değil mi? Abi üstüne saldırırsa kaçarım. Kalk da git o tarafa sen.
Çekil lan Ahmet git.
Bak bak çekiyor içeriye doğru bak.
Anne yılan var. Gel gel yiyor yılan.
Bak içeriye çekiyor içeriye.
Ya.
Kurtarayım ya.
Kurtarma kurtarma Gülcan teyze.
Hayır ya.
O da, onun da karnı doysun ya.
Ama yazık ya, hayır ya.
Ya bırak lan.
Hayır.
Ya bırak.
Al sana düşman.
Ya bırak.
Senin abi.
Anne bırak ya. Ya bize saldıracak bırak. Kurbağa gitti mi?
Yılan.
Gitti.
İçine girdi içine.
Yılan var böyle beyaz benekli.
Oğlum.
Gülcan teyze Doğan.
Elinden çıksın bak.
Vallahi bir şey diyeyim mi? Bu su içiyor.
Su içiyor bak ha.
Susamış. Aa su içiyor.
Yılan besliyoruz.
Oh içsin içsin.
Ha yılan besliyor. Görmüyor musun? Yılan besliyor. Su içiyor.
Su içiyor anne. Böyle şurası kımıldıyor.
Susamış hayvan.
Çenesi.
Benim kaderim bu ya.
İçiyor hacı.
<laughs> Yılan.
Vallahi elimizle besliyoruz.
Yılan yılan suyla besliyoruz yılanı.
Nasıl içiyor görüyor musun?
Aha.
Ne? Daha yeni kurbağayı tuttu.
Kurbağayı yiyordu, kurbağayı aldı
İçeri götürüyor da bıraktı kaçtı. İçeri girdi.
Doydu doydu. Kıymaya gidiyor.
Çıkıyor. Ahmet çekil. Çıkacak.
Tamam tamam gel. Al soğuk su ver Ekin. Serinlesin.